Merhaba arkadaşlar. Bugün kısa sap bağlamamızın tutuşu hakkında, çalışı hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum size. İlk etapta kısa sap bağlamamızın temel bilgilerini, e, yapısı hakkında birkaç şeyden bahsedelim. İlk olarak tekne bölümü e, vardır arkadaşlar. Bu bölüm sesin dağılması, yankı yapması net bir şekilde alabilmemiz, alabilmemiz için vardır. Sonra tekne bölümünü kapatan kapak bölümümüz var. Sonra notaları çalmak için, parmaklarımızı kullanmak için sap bölümü, bölümümüz var. Ve akort yapmak için kulaklarımız var. Alt telde üç, ortada iki, üst telde iki olmak üzere yedi tane telimiz var. Dediğimiz gibi biz bunları üç tel varmış gibi çalacağız. En alttaki üçüne bir, ortadaki ikisine bir, üstteki ikisine de bir vuracağız. Tel sayılarımız ise bir, iki, üçüncü tel olarak adlandırılacak. Şimdi perdelerden bahsedelim biraz da. <clears throat> E, perdeler bakın arkadaşlar siyah misinalardan oluşur. Bu siyah misinaların her bir arası birer perdedir. En altta tellerin bağlandığı bölge dip eşik. Şurada orta eşik ve en üst kısımda ise üst eşiğimiz bulunur arkadaşlar. Şimdi üst eşikle birinci misina arasında oluşan geniş boşluğumuza biz birinci perde adını vereceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz olmak üzere kısa sap bağlamamızda on dokuz tane perde bulunur arkadaşlar. Şimdi e, en alt telde birinci, en baştaki birinci perdeden e, başlayarak bütün perdelere ayrı ayrı ta en son on dokuzuncu perdeye kadar bastığımızı düşünürsek on dokuz ses çıkar. Aynı işlemi orta ve alt teller, üst tellerde de yaparsak on dokuz tane ayrı ayrı ses çıkar. on dokuz çarpı üç elli yedi yapar. Bir de tellere boş vurduğumuzda çıkan sesler vardır. Bunlarla birlikte kısa sap bağlama üzerinde toplamda altmış tane sesimiz bulunur. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi biraz da tutuşu hakkında e, birkaç şeylerden bahsedelim. Bağlamanın tekne bölümünü şöyle dik oturarak sağ dizimizin üstüne şöyle karın boşluğuna şuraya yerleştiriyoruz. Bağlamanın teknesi çok az bir şekilde dışarı taşarsa çalım için rahatlık olabilir. Çünkü iki bacak arasına alınırsa bağlama uzaklaşır ve çalma zorlaşır. Eğer şöyle bir pozisyon yaparsak yine kolumuz uzaklaşır ve çalma oranımız düşer. O yüzden şöyle sağ tarafa doğru dizden hafifçe taşırıyoruz. Bir.
İkinci olarak şöyle e, saza üstten baktığımızda bir tane en üstteki tek tel varmış gibi görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla çevirdiğiniz zaman yine parmak ve mızrap kullanma olanağınız çok zor olur. Dışarı doğru çok fazla çevirdiğinizde yine çalım zorlaşacaktır. Orta bir derecede, yani yukarıdan baktığımızda telleri hafifçe görmemiz mantıklı ve yeterli olacaktır. Şimdi <clears throat> tezene tutuşumuzdan bahsedelim. Tezeneyi tutarken baş, parm baş parmak ve e, işaret parmağımızdan yardım alacağız. İkisinin arasında olacak. En fazla uzunluğumuz da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de son e, zamanlarda mızrapların üzerinde numaralar var arkadaşlar. E, benim sürekli kullandığım numaralar üç ve dört oluyor. Eğer bu şekilde çift taraflı olursa, tek olursa üç veya dört olur. Bu sizin kararınızdadır. Aslında e, çalan bunu kendine göre ayarlar. Bir numarayla çalanlar da var, on numarayla çalanlar da var. Ama genelde seslerin çatlamaması için veya net alabilmek için üç dört numaraları kullanmak mantıklı olur. Kısa bir bilgi. İki parmak arasında tutuyoruz ve diğer parmaklarımızı da açık bir vaziyette bırakıyoruz. Dirsek ve bileğin arasındaki şu yumuşak bölümü arkadaşlar, orta eşik köprü dediğimiz bölümün hemen hemen hizasında sazın üzerine şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Baskımızı uygulayalım ki sol kolumuzu bıraktığımızda saz şu vaziyette durabilsin. Çünkü baskı uygulamazsanız saz geriye doğru düşüp kırılabilir. Evet, aynı kolumuzun yumuşak bölümünü dayadık. Bileğimizi de şöyle tellere yakın bir vaziyette içeri doğru kırıyoruz. Şu vaziyette arkadaşlar. Mızrabı vuracağımız bölgede orta eşikle şu sapın başlangıç noktasındaki şuradaki orta bölüm olsa daha hoş, güzel ses alabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, buradaki işlemimi yaptım. Sıra sol elin tutuşu ve duracağı yere, yere gelelim. <clears throat> Şimdi burada üst eşikle birinci misina arası birinci perdemizde. Perdeleri sayarak bir, iki, üç, dördüncü perdeyi bulduk. Baş parmağın sadece şu kısmını gördüğünüz gibi buraya yerleştiriyorum. Dördüncü perdeye arkadaşlar. Ne basacak, ne havada kalacak, ne geri gidecek, ne de içe doğru şu şekilde saklanacak. Hiçbirini yapmayacağım. Dördüncü perdenin hizasında baş parmağım şu şekilde duracak. Arkadan baktığımda ise bilek ne dışa ne içe doğru kırık bir vaziyette olacak. Düz, bilek ve kolumuz düz bir vaziyette olması gerekir. Sonra Parmaklarımızın sayılarından bahsedelim. Bu normalde bir olarak tanınır ama bağlama çalarken bunu beş olarak tanıyacağız. beş, bir, iki, üç, dört diyeceğiz. Yani beşinci baş parmağımız dördüncü perdenin hizasında, birinci işaret parmağımız ise ondan önce gelen üçüncü perdenin hizasında. Bakın parmaklar şu düz yer klavyedir. <clears throat> Klavyeye yakın bir vaziyette, kırık bir vaziyette duracak. Evet, tam olarak bağlama tutuşumuz budur arkadaşlar. Evet. Mızraptan tekrar bahsedelim. Sağ kolumuzun yumuşak bölümünü orta köprü hizasına koyup bastırıyoruz. Mızrabı iki parmak arasında belirli uzunlukta tutup bir eli içe doğru kırdık. Sol elimizde baş parmağımız dördüncü perdede, birinci parmağımız da üçüncü perde hizasında. Ve sol kolumuzdan da bahsedelim. Sol kolumuz da geriye doğru giderse bu şekilde omzumuzu ağrıtır. Çok ileride olursa yine kolumuz ağrır ve çalmamız zor olur. Çok yukarıda olursa da biçimsiz bir tutuş olur. O yüzden çok fazla aşağı yukarı yapmadan şu vaziyette tutmamız mantıklı olur. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım çok çalışırsınız. Dikkatli ve iyi çalışırsınız. Başarılar.